Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox robux hilesi yapacağız arkadaşlar. Ee, bunu belirtmek isterim ki sadece bilgisayarlarda oluyor arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle e, Edit This Cookie Google eklentilerinden yüklemeniz lazım. Bakın şöyle. Sonra yükledikten sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Robux işareti var arkadaşlar burada. Robux işaretine tıklayıp Edit this Cookie diyorsunuz. Burada da geliyor zaten. Sonra burada Roblox Security var. Sonra arkadaşlar buradaki kendi şeyinizi e, kendi Robux kodunuzu bana atıyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten Robux kodu arkadaşlar. Bakın burada da Robux diyor. Robux diyor arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bana yapıştırıyorsunuz. Nasıl yapıştırıyorsunuz derseniz Discord'da arkadaşlar ismimi paylaşacağım. Yorumlar altında ismimi paylaşacağım. Eğer paylaşamazsam da ismim burada arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Video bu kadardı. Çok fazla Robux'un arkadaşlar, ben bin Robux'un falan vardı arkadaşlar. Full oyunları harcadım arkadaşlar. Adopt Me'yi harcadım arkadaşlar. Pet Simulator'u harcadım. Ve geriye bir Robux kaldı arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.